Hepinize merhabalar. Twisted Slayer kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Minecraft'ta yani nasıl TLauncher'a, yani korsan bir e, site TLauncher ama çoğu kişi de oynuyor alamadığı için Minecraft'ı. TLauncher'a nasıl Forge kurup onun üzerinde nasıl World Edit modunu, yani e, işe yarayan bir World Edit modu. İşte World Edit'i nasıl kuracağız onu göstereceğiz. Ve ilk önce tarayıcımıza Forge'umuzu yazıyoruz. Forge. En üstteki tıkan, e, tıkan, en üstte çıkana tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bizi böyle bir yere atıyor. Ben bir on yedi bir için kuracağım. Siz isterseniz yani bir on dokuz ikiye kadar bütün sürümler var. Buradan bir yedi, bir yedi. Yani üzerine tıklayınca tabii sürüm şeyleri de görünüyor. Sadece değil. bir on yediye tıkladım. Ben bir on yedi biri seçtim. Sonra şuradan installer'a basıyoruz. Şurada dört saniye bekletiyor. Bekletiyor. <clears throat> Skip'e basıyoruz. Nereye kuracağınızı seçiyoruz. Ben normal dosyaları kuracağım. Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi beş megabayt. Tamam. İndiğine göre street işimiz yok burada. Bakayım bu kayıt alıyor mu? Güzel. Hop. Orada gördüğünüz gibi Minecraft Forge bir on neyse bir on yedi bir. Gördüğünüz gibi sizde de böyle e, Java eğer yoksa bilgisayarınızda e, bu böyle, yani böyle bir hem profili olmaz hem de yanında jar yazmaz. Yani installer ya da jar yazar sizde. Gördüğünüz gibi Incredible jar file yazıyor. Üzerine böyle gelince. Sizde eğer bu profil yoksa bunun ve yani jar yazmıyorsa sonunda, demek ki bilgisayarınızda Forge e, yani ne desem e, Java kurulu değildir. Forge ne? Java kurulu değildir bilgisayarınızda. Neyse. Şimdi arama yerine gelip ben Windows on bir kullanıyorum. Siz on ya da yedi kullanıyor olabilirsiniz. Yüzde app data yüzde yazıyoruz. Tıkladım, yani enter'a bastığımız zaman direkt bizi ana dosyalara atmaktadır. E, dur şimdilik. Dur şunu şöyle kenara koy. Görünmüyor. Heh. Buradan gördüğünüz gibi dosyamızı nokta Minecraft var burada gördüğünüz gibi. Bununla şu an bir işimiz yok. Nokta TLauncher var gördüğünüz gibi burada. Yani eğer size TLauncher yani kuruluysa bilgisayarınızda buraya otomatik TLauncher dosyası gelir. Yani yoksa da eğer kursa, kurduysanız ve TLauncher yoksa e, şuradan sağa tıklıyoruz. Yeni deyip klasör deyip klasör oluşturup bir isminde nokta bu şekilde TLauncher koyarsanız çok konuşum içinde de TLauncher şeyleri bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ben Forge bir on sekiz iki var benim, yani bir on sekiz iki için Forge kurdum. Şimdi bir on yedi bir. İlk önce bu dosyayı sürükleyip böyle bunun içine atıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Sonra iki kere tıklıyoruz. Burayı anlamanız çok önemli. Gördüğünüz gibi burası açıldı.
Buradan şu yandaki en sağdaki üç noktaya geliyoruz. Tıklıyoruz yani. Buradan nokta TLauncher seçiyoruz. Nokta Minecraft'ta kurarsak o yani gerçek yani Minecraft yani. Ne desem, gerçek satın aldığınız Minecraft'ta kurar. Biz nokta TLauncher'ı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi şu altta da oldu. Open diyoruz. Bu yazı kırmızı. Install client değil. En alttaki e, gördüğünüz gibi extract'e tıklıyoruz. Ne normal oldu. OK diyoruz. Gördüğünüz gibi finish it dedi. OK dedik. E, şimdi böyle burada işimiz yok. E, bu ne desem, o eğer gelmediyse birkaç kere daha aynı taktiği yapın yani. TLauncher'ı seçip dört beş kere daha extract deyin. E yine olmuyorsa da yeniden başlatın bilgisayarınızı, illa gelir. Ya bana tek de geldiği için ben biliyorum. Şimdi ne yapacağız? Bırak burayı. Ee, ne kur ne yapacaktık? Heh. World Edit kuracağız. Şimdi World Edit yazıyoruz. Ee, siz CurseForge'dan indirebilirsiniz. Ben dokuz minecraft nokta net'ten indireceğim. Ha, dokuz minecraft nokta net. Ne bileyim, ben Forge'dan yani indirmeyi biliyorum ama yani nedense bilmiyorum yani. Tam böyle kur- kuramıyorum diyeyim. İsteyenler Forge'dan da indirebilir. Yani CurseForge'dan. Yine aşağı gördüğünüz gibi burada bir sürü sürüm var. bir yedi ondan tut bir on iki, bir on beş, bir on altı, bir on yedi. En son sürüm de var. Bizim bir on yedi bir sürümümüz de var. Sakın Fabric versiyonu, burayı iyi izleyin. Fabric versiyonu değil, Forge versiyonu indirin. Gördüğünüz gibi bir üsttekini. Download from server bire tıklayın. Download'a basın üstteki. Yine nereye kuracağınızı seçebilirsiniz. Ben normal dosyaları kur- kuracağım. Reklam çıktı, kapat. Gördüğünüz gibi kuruldu galiba. Ee, kayıtta mı bakalım. Kayıtta, güzel. Kuruluyor mu, kurulmadı mı? Ha, gördüğünüz gibi şimdi ya yüklendi. Kuruldu dedim, yüklendi. İndirilenleri açıyoruz. Gördüğünüz gibi World Edit bir on yedi bir diyor. Bunu şöyle sürükleyin masa üstüne. Tamam, şimdi bir daha <laughs> Yü... İsterseniz koplayın, kopyala. Ee, dur. Yani bunu ne yapacağız? <clears throat> Ee, neyse. Yüzde app data ta yazdım. Yüzde yapıyoruz yine. Açıyoruz bizim. Burada istersen nokta TLauncher'a gelip direkt bu Forge bir on yedi bir yok.
Yok yok. Aynen aynen. Açılmıyordu da açılıyor. Nokta Minecraft'a geliyoruz. Buradan aşağı inin, inin mods klasörü var mı sizde bilmiyorum. Ya mods klasörü olması lazım. Yine yoksa sağ tık yeni. Şuradan kıs-, klasör oluşturup adını şöyle mods yaparsanız otomatik olarak iş görecektir. Mods kısmına geliyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi ee, bu ne bu? He, ben buraya başka modlar da atmışım da. Neyse bunu boş ver. Şimdi buraya gelip çat diye World edit'i, World edit'i edit'e atıyorum. İnşallah TLauncher'ı açınca ne görünür kayıtta. Görünmezse gösteremem ama. TLauncher açılıyor. Bu arada bir videoların gelmesini istiyorsanız on beş like ve üstü atabilirsiniz. Ya gerçekten bu videolarda çok emek var. Bunun ge-, karşınızı gösterirseniz çok sevinirim. Neyse. Gördüğünüz gibi Release bir on yedi bir Forge otuz yedi nokta bir bir geldi. Ne yapıyoruz bunu? Gözümüze... <laughs> Tamam, şimdi bunu tıklayalım. Ben açacağım. Açılır mı bilmiyorum artık. Optifine. Optifine ne ya? Ee, Bandicam. Eğer yani açar gösterirse ekranda gösteririm. Ama göstermezse zaten e, sizde de yani bu sürümler kısmında bir on yedi bir Forge otuz yedi nokta bir bir yazması lazım. Eğer şu an gösteriyorsa da görüyorsunuzdur zaten. Açılıyor. Eğer bu arada mod kısmına attıysanız ve oyununuzun içine gelmediyse şu yazının aynısını e, dosyalar kısmına, yani o mod kısmına oluşturun ve onun içine atın. Yani release bir on yedi bir alt tire forge bir on sonra işte release forge bir alt tire bir on yedi bir nokta bir yazın yani. E, şu an görüyorsanız zaten şey oluyordur ama eğer görmediyseniz böyle bir klasör de oluşturabilirsiniz. Şu an mesela bana da gelmediyse ekstradan bir öyle yapıp bir daha deneyelim. Şimdi Minecraft açılıyor.
Ben Minecraft atılınca, atılınca, açılınca geleyim. Evet arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi Minecraft'ımız açıldı. Seçenekler değil, eklentiler. Gördüğünüz gibi World Edit'imiz gelmiş bulunmaktadır. Eğer sizde olmadıysa dediğim gibi başka bir dosya oluşturup buna yapabilirsiniz. Şu an yani ben bunun içine başka modlar da kuracağım. Gördüğünüz gibi hem yani normal bir on yedi bir hem Forge var. Çünkü Forge kurduk bir on yedi bire. Hem de World Edit var. Gördüğünüz gibi olmuş. Eğer siz de benim yaptıklarımı yaparsanız ve videoyu tamamen izlerseniz hem adamsınız hem de bunu yani hiç hata olmadan yapmış olursunuz ve buraya gelir. Neyse, kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.